Kredi derecelendirme kuruluşlarının geçen hafta Fransa'nın kredi notunu düşürmesiyle birlikte Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin seçmenlerin gözündeki kredi notu da düşürülmüş oldu. Nisan ayı sonunda Cumhurbaşkanlığı seçimine girecek olan Fransa Cumhurbaşkanı şimdi hem yatırımcıları hem de kesintilere baş kaldıran sendikaları ikna etmeye çalışıyor. Euro bölgesinin ikinci büyük ekonomisi Fransa'nın düzlüğe çıkması da Sarkozy'nin yeniden Cumhurbaşkanı seçilme ihtimali de buna bağlı görünüyor.
Nicolas Sarkozy, liderliği döneminde Fransa'nın üç A kredi notunun düşürülmesini yaşayan ve anketlere göre ikinci kez seçilme ihtimali giderek azalan Cumhurbaşkanı. Son haftalar Fransız lider için oldukça zorlu geçti. Fransa Cumhurbaşkanı daha resmi olarak aday olmadığı Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde ülkesinin yatırımcılar nezdindeki imajını ve belki de daha önemlisi Fransız seçmenler nezdindeki kendi imajını güçlendirmek için yoğun çaba harcıyor.
C'est une épreuve. Et en tant que telle, il faut,
Önümüzde büyük zorluklar var ve bu zorluklara göğüs germeliyiz.
il faut résister. Il faut se
Direnmeli ve savaşmalı, soğukkanlı ve cesur davranmalıyız.
il faut faire preuve de sang-froid.
Bu büyüklükte bir krizin sizi alıp sürüklemesine izin veremezsiniz.
À une crise de cette ampleur,
Sarkozy hafta içinde önce sendika liderleriyle yeni iş yasalarını görüşmek için kriz zirveleri düzenledi. İstihdam yaratmak için dört yüz milyon euro harcayacağı sözünü verdi.
nous avons décidé de renforcer les effectifs de Pôle emploi, défaut salariés, l'augmentation du nombre de chômeurs jeunes, nous avons décidé d'embaucher mille
İstihdam yaratmak için ajanslara yatırımları artırmaya karar verdik. İş bulma kurumlarının çabalarına rağmen artan işsizliğe karşı bin kişi için istihdam yaratıyoruz.
supplémentaires.
Sarkozy ay sonuna doğru yeni reformların yapılacağını da vaat etti. Ancak Paris'teki bu protestocular gibi birçok Fransız Sarkozy'nin tekliflerini reddediyor.
Il y a beaucoup d'affichage dans tout ça. Un chef de l'État qui doit en même temps donner des gages aux agences de notation, aux marchés financiers, et en même temps entendre quelque part une situation sociale extrêmement préoccupante à quelques, quelques semaines.
Büyük bir dezenformasyon söz konusu. Cumhurbaşkanı kredi derecelendirme kuruluşlarına ve piyasaya garantiler veriyor. Fakat dikkatini halkın durumuna da yöneltmeli.
Fransızlar Sarkozy'ye karşı seslerini giderek daha fazla yükseltiyor. Fransa Cumhurbaşkanı'nın ise ekonomik krizi hafifletmek ve protestoların yayılmasını engellemek için pek vakti yok. Sarkozy'nin üç ay sonraki seçimlere kadar ikna etmesi gereken bir diğer önemli kesim ise yatırımcılar. İş dünyasıyla görüşmelerin ilk gündem maddesi ekonomik büyüme. Cumhurbaşkanı istihdam giderlerini azaltıp küçük ve orta ölçekli işletmelerin daha iyi rekabet edebilmelerini sağlamaya çalışıyor. Son istatistikler Fransa'da işçinin bir saatinin işverene maliyetinin Almanya'dan geçmişte yüzde sekiz daha ucuzken bugün yüzde on daha pahalı hale geldiğine işaret ediyor.
Hükümet buna karşı birkaç çözüm öneriyor. Kısa süreli sözleşmelerle işçi çalıştırma yetkisi ve işsizlerin eğitimi bunlardan ikisi. Ekonomik reformların ilk maddesi ise K D V'nin artırılması. Hükümet bununla vergi yükünü işverenden tüketiciye aktarmayı hedefliyor. Hükümetin reform hedefleri meclisin bir aylık çalışma süresi kaldığı düşünüldüğünde seçim manifestosundan öte bir anlam taşımıyor. Ancak açıklayacağı her çözüm önerisi Cumhurbaşkanı'nın yeniden seçilme ihtimalini arttırması anlamında Sarkozy için oldukça önemli.